Hangisi jeolojik miras olarak geçmişten günümüze kalan unsurlardan birisidir? A. Kümbet, B. Kaya resmi, C. Dinozor fosili.
Şimdi baktığımızda kaya resmi de, dinozor fosili de geçmişten günümüze gelecek. Bence gerçi jeolojik diyorsa jeolojik olarak dinozor fosili bir çıt daha önde ama kümbetin ne olduğunu tam şu anda düşünemiyorum. Kümbet bir nevi böyle altının içinde bulunduğu böyle bir testi gibi bir şey mi acaba diye düşünüyorum. Tufan hocamıza danışabilirsek çok memnun olurum.
Tamam. Jokerinizi kullanıyorsunuz.
Evet.
Tufan Hocam, bu jeolojik miras konusunda acaba kümbetle ilgili olabilir mi diyor yarışmacımız.
Evet. Yok, kümbetle ilgili değil. Kümbet mezar yeri ya da işte bir mezarın üzerine yapılmış olan yapıya deniyor. Özellikle Ahlat'ta, Kayseri'de, Konya'da bu tür kümbetleri çok görebilirsiniz. Ben A şıkkını eliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Şimdi kaya resmi mi, dinozor fosili mi?
Jeolojik miras olarak geçmişten günümüze kalan unsurlardan birisidir. Bence böyle baktığımızda dinozor fosili demek istiyorum Pelin Hanım.
C şıkkı onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Peki, bakalım.